İlkadım Belediye Meclisi Aralık ayı toplantısı Başkan İhsan Kurnaz başkanlığında yapıldı. 3 gündem maddesinin görüşüldüğü toplantıda maddeler kapsamlı görüşülmek üzere ilgili komisyonlara havale edildi.
57 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilen çalışma süre ve
Başkan İhsan Kurnaz, İYİ Parti grubundan gelen eleştiriler üzerine yaklaşık 8 aylık görev sürelerinde yaptıkları çalışmalar hakkında açıklamalarda bulundu.
Bu dönemde belediyemizde çok yapısal önemli işler yaptık. Yani bu hiçbir belediyede olmayan çok önemli dönüşümler yaptık. İşte temizlik hizmetinin belediyemizin kendi bünyesine alınması, bu çok önemliydi. Yani milyonlarca lira bu milletin cebinden bu şirketlere giden parayı bundan sonra kasamıza girecek. Bu daha önceki dönemde başarılamayan, aslında düşünülüp başarılamayan bir alandı. Biz bunu başardık. Belediyemizin hatırı sayılır bir borcunu azalttık. Üzerine bir tek kuruş borç koymadan, kredi kullanmadan. Yani bunlar önemli şeyler. Köylere 5 yıl boyunca 1 metrekare yol yapılmamışken biz 11 köyümüzün tamamını taradık. Yaklaşık 20 kilometrenin üzerinde yeni yol yaptık. Yani şeyler hariç, yamalar hariç. Çalışanlarımızın maaşını bir gün dahi geciktirmedik. Bir gün dahi. Bugün itibarıyla şu sokakta yaptığımız yol, asfalt, kaldırım, bunları müteahhite verseydik 50 milyon TL fazladan para ödeyecektik. Arkadaşlar, bu tasarruf tedbiri olduğu için yapmadık biz bunu. Biz bunu kendimiz yapabiliriz. Bu kadar bütçemiz var. Bu kadar personelimiz var. Bu kadar araç gerecimiz var. Biz niye her şeyi dışarıya yaptırdık şimdiye kadar? Niye her şeyi ihale ettik? Yani bundan sonra bunları yapacağız. Neticede bu milletin parası, bu milletin parasını harcıyoruz. Her kuruşu eğer kıymetliyse, bu millete hizmet olarak dönecekse bunu hep birlikte göğüslemeliyiz. Yani hep birlikte desteklemeliyiz. Biz kendimiz için bir şey yapmıyoruz burada. Millete hizmet etmek için uğraşıyoruz, gayret ediyoruz. 3 Aralık Salı günü 14.30 İmar Komisyonu.